Evet, merhabalar. altıncı bölümde tekrar buluştuk. Evet, o stüdyoda işte Armağan Uzunatağan'la tanıştık demiştim bir önceki bölümde. Gerçekten tabii deneyimli, tecrübeli bir insandı. Yani altmış yaşlarında. Ünlü tiyatrocu Aliye Uzunatağan'ın da kardeşi oluyor kendisi. Bu dünyanın içinden insanlar. Sohbet ettik, güzel, konuştuk neler olabilir. Yani kendisinin söylediği şuydu o dönemde: size yetenek var. Ben bir senaryo ekibi oluşturmaya çalışıyorum yetenekli insanlardan. İşte bir hikaye, güzel bir şey bulursak efendim biz sponsor da buluruz, filmde çekeriz. Siz de ufak ufak senaryo dünyasına, sinema dünyasına girersiniz dedi. Ama dedi bir para vaat etmiyorum. Önümüz kış, çalışın edin. Ben dedi şimdi sana dedi senaryo yazma teknikleriyle ilgili dedi bir sürü mailler atacağım işte. Turgut Özakman'ın senaryo yazma tekniklerini bana gönderdi. Bir takım daha başka küçük kısa yirmi otuz sayfalık senaryo yazma teknikleri. İşte senaryo nasıl yazılır, mantığı nedir biraz bize anlattı, eğitimler verdi. Biz böyle gittik geldik, böyle çalıştık, senaryo denemeleri yaptık efendime söyleyeyim. Öyle bir süreç yaşadık biz ama hani oradan bir proje, bir şey olmadı. Böyle bir altı ay, bir sene sürdü bu işler. Ama ben iyice senaryo yazma işinin ne olduğunu kaptım yani mantık olarak. Zaten bir sürü hikayelerim vardı. Bir de benim kafamda böyle küçük bir şey vardı, hikaye vardı. O hikayeyi bir kabataslak bir yerlere ben not ettim. İşte onun dediği gibi denemeler, yani sinopsis yaz, sinopsisten sonra bir treatment yaz falan filan. Böyle denemeler yaptım. Önce bir işte konuyu belirledim. İşte efendim o günlerde işte bu çektiğim e, Uyanış filminin hikayesini, e, çatısını ben o zamanlar daha bundan yani yaklaşık işte dört sene falan oluyor. üç, üç buçuk sene diyelim oluyor. O dönemlerde böyle yavaş yavaş oluşturmaya başladım. Neyse öyle bir gün e, dostum Eren abimle e, Beyoğlu'nda güzel İstanbul Yarımadalı bir manzarada oturuyoruz. Sembol Kafe, çok severim orayı. Oradan İstanbul Yarımadası'nı şahane bir şekilde seyredebiliyorsunuz Galata Kulesi'nde gibi. Çok sık giderdik oraya. Orada böyle yine ben böyle efkarlandım. Biraz da İstanbul beni artık darlamıştı. Yani bende bir takım sağlık sorunları başlamıştı. Hakikaten geceleri nefes alamayarak uyanıyordum. O filmdeki o hikaye gerçektir. Yani ben aynen filmde gördüğünüz şekilde uyanıyordum. Ben aslında orada rol yaptım ama hani o rolün çok <laughs> provasını yapmıştım. Ölüyorum artık, nefes alamıyorum diye beni birkaç kez hastaneye götürdüklerini bilirim ben. Aslında filmin hikayesi gerçek, yani bir hikayedir. Çok az kurgu vardır orada. Yani asli bir hikayedir. İstanbul beni gerçekten bunaltmaya başlamış. İstanbul'u çok seviyordum ama işte yaşım artık elli yaşını bulmuştum.
Ee, okul hayatı da tabii devlette çalıştık. Tamam, zevkli günlerdi ama yani ben uzun yıllar daha böyle rahat ortamlarda çalıştım. Az öğrencili vesaireli okul ortamları beni bunalttı. Tozu, toprağı, kalabalığı, gürültüsü. Sinirlerim bozulmaya başlamıştı. Şehir hayatının o gürültüsü, patırtısı, sıkışıklığı, tıkışıklığı, yirmi milyon insan bir arada. Maalesef zor günlerdi benim için. <clears throat> Böyle kafamda bir şekiller gelişmeye başladı. İstanbul'dan ayrılmak ya da İstanbul'un dışında işte ne bileyim mesela adalar aklımdaydı benim. İşte adalara gitsem, yerleşsem, orada yaşasam, yine İstanbul bir ayağımızda falan. Hatta filmin hikayesi ilk aslında adalarda. Yani ben ilk yazdığımda hikaye Büyükada'da geçiyordu. Yani o şekilde ben hikayeyi şekillendirdim. İşte sinopsisini, trendmenini falan yaptım. Öyle bir hayallerim vardı. İşte emekliliğime de az kalmıştı. Hani emekli olayım, gideyim yani artık buralardan falan diye düşündüm. Öyle bir düşünceler vardı. Ee, o sıralarda böyle yani tarihte tam yanılabilirim ama bizim dostumuz Eren'in de kızı Mint Yapım'da kas direktörüydü o dönemlerde. E, damat da bizim e, yani Eren'in damadı Eser Eyüboğlu film yıldızı. Yani bayağı tanırsınız Mandıra Filozofu'ndan falan sonra çok değişik filmlerde oynadı. Eren bir gün e, yani beni o, o şeye davet etti. Düğününe davet etti. E, düğüne biz gittik ama tabii düğünde ben yani kızını ilk defa görüyorum. Damadı da bir isim söyledi ama o zaman isim benim tutmamışım aklımda. Ya gittik. Abi bir anda bir baktım ben orada işte aa, Eser Eyüboğlu tabii tanıyorum. Aa Birol Güven. Aa Müfit Cansaç'ın. Ya ben de o sıralar bak bunu e, atladım aslında, daha önceden söylemem lazımdı. Mandıra Filozof filminin hayranıyım yani. İşte hani İstanbul'u terk etmek istiyorum ya artık bunaltmış İstanbul. O film bana inanılmaz böyle keyif veriyordu. Çok hoşuma gidiyordu oradaki mesajları. Hatta çocuklara da ben o filmi çok seyrettirdim. Ya belki on kere seyrettim o filmi. O filmin de hastasıyım. A bir de gittim ben orada, aa Birol Güven, Müfit Can, Allah'ım bütün ünlüler orada, o seksenler dizisinin oyuncuları falan. Çok mutlu oldum tabii. Orada bir masaya bizi oturttu Eren. Hoş beş tabii. Biz orada güzel yemeklerimizi yedik işte efendim. Keyfimiz yerine geldi. Ben bir ara kalktım, hatta hiç unutmuyorum. Ee, Müfit Can'ın olduğu masada Birol Güven ve diğer arkadaşlar. İyi akşamlar dedim. Onlarla tanıştım. Ben dedim işte Eren'in gelinin babasının çok yakın bir arkadaşıyım. Sizleri de çok beğeniyle izliyorum falan diyerekten hatta bir espri yaptım girerken. Bütün ben de dedim bütün ünlülerin bir arada olmasına karşıyım. Hani niye hepiniz ayrı masalara gitmediniz? Bizlerle tanışsak, sohbet etseydik falan diye gülüştük falan. Samimi bir ortam oldu. Bir üç beş dakika ayaküstü. Ondan sonra sizin filminizi çok seyrettim. Çok keyifle izliyorum.
E, tavsiye de ediyorum. Dünyaya mesajı olan harika bir film dedim Mandıra Filozof. Çok mutlu oldular tabii. Daha sonra ayrıldım ben oradan. Bir işte bir saat sonra falan tekrar balkonda balkona hava almaya çıktık orada e, efendim yani düğün salonu bir, bir otelin yirminci katında falandı yani Levent'te. Orada tekrar katılabilir miyiz işte falan dedik. İşte senaristler falan Müfit Bey, Birol Bey falan vardı. üç dört kişiler. O da epey orada yine ayaküstü sohbetler ettik. Sinema üzerine konuştuk. Sonra Müfit Bey'le ben yalnız kaldım. on dakika biz e, Müfit Can Saçıntı'yla e, sohbet ettik e, film üzerine. Bayağı hakikaten e, işte bu şeylerinde, talk show'larındaki gibi hakikaten filozof bir insan yani. Ben saygıyla anıyorum ve bana göre şu anda benim en beğendiğim üç beş yönetmenden, Türk yönetmenler arasında en beğendiğim üç beş yönetmenden biridir. İlk, ilk üçe girer hatta. Çok etkilendim. Çok böyle e, naif bir insan, zarif bir insan. E, Böyle egoları yok. Hakikaten böyle insana değer veren, böyle ki bayağı da ünlü ve paralı da bir adamdır. Yani aşmıştır. Çok yönetmenden varlıklıdır yani. Ama hiç öyle bir havası yok. Gayet. Hatta ben onu bir şeye davet ettim. Okulumuzda dedim sizi çocuklar tanıyor. Bir konferans verebilir miyiz Mandıra Filozof filmiyle ilgili? O dedi ne demek, tabii tabii. Fakat o bir kısmet olmadı. Bir türlü onu boşluğunu yakalayamadık. Her neyse o gün ben çok keyifli, çok mutlu ayrıldım ve o günlerde benim kafamda film dünyası, e, oyunculuk, yönetmenlik iyice böyle belirmeye başladı. Bu insanlar yaptıysa ben neden yapmayayım? Niçin olmasın? Yani o insanları hani küçümseme değil. Hani onlar da işte benim gibi insan, kültürlüler, birikimliler, bu işe inanmışlar falan. Ben bayağı bir kafamda kurmaya başladım bu olayları. Her neyse biz Eren'le bir gün işte o Sembol Kafe'de Beyoğlu'nda otururken Eren dedim, ben dedim bir gün yani ben yönetmen olmaya karar verdim dedim. Yani bir gün demedim de. Ya dedim yani e, tamamen dedim ya öğretmenliği bırakacağım ya da dedim işte tayinimi isteyeceğim bir kasabaya, güzel küçük bir yere, sakin bir yerlere dedim. Orada kafamı dinleyeceğim. Ve dedim bu hayallerimi dedim ben dedim gerçekleştirmek istiyorum. Yani aa nereden çıktı? Bir şaşırdı yani. Hani fotoğraf tamam dedi biliyoruz fotoğrafçılık işte efendim şey e, yazıyorsun falan senaryoyu da. O dedi yönetmenlik işi, oyunculuk, hani oyunculuktan çok böyle yönetmen dedim. Hani oyunculuğu da böyle biliyorum yapacağımı da şimdi oyunculuğu da demiyorum yani o zaman <laughs> söylemiyorum oyunculukta. Lan yeter diyecekler de her, her şeye bir dalıyorsun falan. Her neyse ya çok şaşırdı falan. Ee, bana tabii neden olur? Hatta ben hiç unutmuyorum. Bak göreceksin dedim. Tabii bundan yani üç buçuk yıl önce oluyor bu söylediğim. Üç sene biraz geçti. Hatta dedim Türkiye'nin dedim sinemayla ilgilenen milyonlarca insan dedim beş yıl sonra beni tanıyacak dedim. Hedef koydum yani. Hatta dedim ki on yıl sonra bütün dünya tanıyacak dedim. Hayda falan filan öyle gülüştü. Kalk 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 kalk, hayırlısı inşallah falan dedi. Ya dedi sen dedi şu bizim dedi Ömer'i bir arasana dedi. Epeydir görüşmüyoruz dedi ya. Dedi öyle dedi. Ben de şimdi onu hadi şimdi programı burada kapatayım. Ömer'i arama hikayesini sonra anlatayım bir sonraki bölümde. Şimdilik hoşça kalın.